Bir çocuk geldi, hocam ben bir para bozma makinesi koymamız gerektiğini düşünüyorum. Kahveye makine yok dedi. E oğlum dedim peki nasıl para kazanacaksın? on lira koyacaklar, dokuz lira vereceğim ben dedi. Öğrencilerle konuştun mu dedim, müşteriyle. Gitti geldi, hocam dedi makineyi kırarız diyorlar dedi. Peki nasıl para kazanacak? Hocam reklam alacağım o zaman dedi. Reklamcılarla konuştum mu dedim. Gitti geldi, hocam ayda elli lira veriyorlar dedi. Peki ne yapacaksın dedim. Ben bir daha düşüneyim dedi. Gitti geldi. Hocam ben bunu web posta çevirmeye karar verdim. Web üzerinden kartla yapacağız. Karda yükleyeceğiz dedi. Ha bak şimdi bir yerlere geldin. Sonunda da bu akbil gibi bir şey yaptılar. İşi oraya bağladılar. Buradaki ana fikir ne? Çocuğa şu söylenebilirdi. Oğlum senin para bozma makinesiyle işin ne? Dersini çalışsana sen. Ya da biz büyükleriniz bunu düşünürüz. Siz kendi işinize bakın. Yahut da o olmaz çünkü bunları söylediğiniz zaman çocuğu söndürüyorsunuz. Türkiye'de eğitimcilerin maalesef yaptığı da bu. Çocuklara alan vermek lazım. Bırakalım hata yapsınlar, bırakalım öğrensinler ve fikirler yavaş yavaş gelişsin.